Bir programın daha sonuna geldik. Bir çekim daha bitirmiş olduk, bir çekimi daha. Böyle ben hemen Nail hocama, değerli hocama öpeyim hocam.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Tebrik edeyim.
Sağ ol, sağ ol.
Sizi de tebrik edeyim. Böyle güzel bir
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Sağ ol, sağ ol,
olaya 100 günde 100 yıl.
sağ ol.
Senin de çok emeklerin oldu.
Evet.
Evet değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, gördüğünüz gibi bir çekimin daha sonuna geldik. Stüdyolarımızda yapıldı. Bizden ayrılmayın. Bizi takip edin. Çok daha güzel etkinliklerle, çok daha güzel programlarla sizlerle olacağız.
Sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun hocam.
Evet, değerli Egeden Medya Haber takipçilerimiz, Nail Topal, Nail hocamız, Kuşadası'nın değerli eğitimcilerinden, Kuşadası Atatürkçü Düşünce Derneği Yönetim Kurulu üyesi, dönem başkanlığı da yaptı. Biz onunla bir çalışmada bulunduk. 100 günde Cumhuriyetimizin 100 günde Cumhuriyetimiz şeklinde bir çalışmaydı. Tabii bu çalışmanın proje babası burada. <laughs> Kaçmaz bir hocamız.
Merhabalar.
Bağdagül Şimşek. Hocam bugün Nail hocamla yapmış olduğumuz çekimlerin sonuna geldik ve bitirdik. Bundan sonra da devam edecek. Bu projeyi biraz kısaca bize anlatabilir misiniz?
22 Temmuz'da 29 Ekim arası tam Cumhuriyetimizin 100. yılına 100 gün kala diye bir programa başladık. Projemizi hazırladık. Nail hocama, yani Nail hocamdan başkası aklıma zaten gelmediği için direkt Nail hocama söyledim. O da Atatürk'ün olduğu her yerde ben varım dedi. Severek kabul etti. Şu an biz yani 30 günümüz kaldı geriye Ekim'den itibaren. Ekim'i de dedik gençler ve halkla paylaşalım. Onlara yaptıralım. Bugüne kadar Nail hocamla geldik. Ona çok teşekkür ediyorum. Çok uzun bir süreçti. Hocamın emeklerine sağlık, ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum hocama.
Biz de Egeden Medya Haber olarak size teşekkür ediyorum. Evet Nail Hocam, <laughs> bir çekim aşağı yukarı ne kadar çektik? 70-80 çekim yaptık sizinle hemen hemen.
Yani.
Sizinle çalışmak bize de mutluluk verdi ayrıca. Ne düşünüyorsunuz bu çalışmayla ilgili?
Ben de sizlerle birlikte olmaktan, Atatürk'ümüzü 100 gün içinde değerlendiren bir sunucu olmaktan mutluluk duydum. İyi bir çalışmaydı. İnanıyorum ki bu diyelim ki çalışmalarımızı, bu programı izleyenler de mutlu olacaklardır, sevineceklerdir.
Ben 41 yıl öğretmenlik yapan bir kişiyim. Bu süre içinde en diyelim ki önemli yapmaya çalıştığım şeylerden biri de Atatürk'ümüzü öğrencilerimize ve daha sonra çalıştığım sosyal kurumlarda da halkımıza anlatmak, tanıtmak, Atatürk idealini yaşatmaktı. Bu yaptığımız çalışmaları da o idealimizin, o diyelim ki amacımızın bir parçası olarak düşündüm. Seve seve burada görev aldım. Ben de böyle bir çalışmada görev almaktan ve katkıda bulunmaktan mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet, tabii bununla bırakmayalım. Bu çekimleri değerli hocam nerede, nasıl ulaşacaklar?
Söylemek istiyorum.
Bu çekimleri izleyicilerimiz nasıl izleyecekler? Kimin adına yapıldı? Bir de bundan bahsederseniz bilgilendirme amaçlı olarak.
Tamam. Kuşadası Kent Konseyi'nin önderliğinde yapıldı. Serap Başel ve Ekrem Örsoğlu'nun çekimleri sayesinde de bugüne kadar geldik. Emeği geçen sizlere de çok teşekkür ediyorum. Siz olmasanız biz bunu yapamazdık. İlk çekimlerimiz Kent Konseyi binasındaydı. Nail Hocam'la yaptığımız son çekimleri de sağ olsun Ekrem Beylerin evinde, stüdyolarında gerçekleştirdik. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, nereden ulaşabilecekler bu çekimlere?
Kent Konseyi sayfasından ulaşabilirler. Kent Konseyi'nin Instagram ve Facebook sayfasından.
Evet, biz de Ege'den Medya Haber olarak yayınlayacağız bunları.
Ege'den Medya Haber olarak da tabii sizin haber sayfalarınızdan da paylaşabilirler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.